Bir hücrenin mayoz bölünme öncesinde ve mayoz bölünme sırasındaki bazı evreleri aşağıda şematize edilmiş. K, L, M sonucu oluşan hücrelerle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. K interfaz, L mayoz 1, M de mayoz 2'yi temsil ediyor. Şimdi bu şekil üzerinde kromozom sayısı ve DNA miktarı nasıl değişiyor bir hatırlayalım. İlk başta 2N kromozomluydu bakın hücremiz. Neye göre kromozom sayısını belirliyorduk? Bağımsız sentromer sayısına göre. Burada 4 tane bağımsız sentromer var. Demek ki 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücremiz var. DNA'sını eşler interfazda. DNA miktarı burada 2x kadar diyelim ki DNA'sını eşlediğinde 4x kadar DNA olacaktır. Fakat kromozom sayısı değişmeyecek. Neden? Çünkü ne dedik? Kromozom sayısı bağımsız sentromer sayısına göre hesaplanır. Yine 4 tane bakın bağımsız sentromer var. Dolayısıyla kromozom sayısı aynı. Fakat DNA miktarı ne oldu arkadaşlar? 2 katına çıktı. Çünkü DNA eşlenmesi oldu interfaz safhasında. Mayoz 1'in sonunda mayoz 1'de homolog kromozom ayrılması olduğu için kromozom sayısı yarıya indi. Yani buradaki hücreler artık N kromozomlu. Homolog kromozom ayrılması mayozun birinci anafaz dediğimiz safhasında gerçekleşti. Burada 2x kadar DNA var. Hala DNA 2 kat. Dolayısıyla tekrar DNA eşlemesi olmuyor. Neyden önce? Mayoz 2'den önce. Mayoz 2 geçirildiğinde arkadaşlar bakın burada bağımsız sentromerler bunlardı. Bu sefer mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrıldı. Bağımsız sentromer sayısı yukarıdakiyle aynı bakın 2'ye 2. Dolayısıyla kromozom sayısı burada yine N. Mayoz 2 zaten mitoza çok benziyordu. Kromozom sayısı o yüzden değişmedi. DNA miktarı ne oldu? Artık burada homologlar vardı bakın. Kardeş kromatitler mayoz 2'de ayrıldığı için artık bağımsız sentromer sayısına göre kromozom sayısını bulmuştuk. DNA miktarı ne oldu? X'e kadar indi. Şimdi verilerimizi buna göre birlikte değerlendirelim. K ve L sonucu oluşan hücrelerde bulunan DNA sayısı kesinlikle 2'nin katı kadardır diyor. K sonucu 4x, L sonucu 2x kadar DNA var. İkisi de 2'nin katı mıdır? Evet, dolayısıyla 1 doğru. K sonucu oluşan hücre L sonucu oluşan hücreden kesinlikle büyüktür diyor. K sonucu oluşan hücremiz bu. İnterfazda DNA eşlemesiyle oluştu. L sonucu oluşan hücre mayoz 1 ile bu hücrenin bölünmesiyle oluştuğu için K'dan evet sitoplazma miktarı daha az olacaktır. Dolayısıyla K L sonucu oluşan hücreden büyük olacaktır. İkinci verimiz de doğru.
M sonucu oluşan hücrelerin DNA miktarı K sonucu oluşan hücrelerin DNA miktarının yarısı kadardır diyor. K sonucu 4x kadar DNA vardı. M sonucu x kadar. Yani yarısı kadar değil arkadaşlar. Ne kadar? 4'te 1'i kadar olması gerekiyordu. Bu yüzden üçüncü verimiz yanlış. Hangileri doğrudur dediği için B şıkkımız doğru cevabımız.